Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi haftalar diliyorum. yedi Ekim iki bin yirmi dört itibariyle piyasa kapanışını bir değerlendirelim. Bugün Borsa İstanbul'da ufak bir hareket vardı yukarı yönlü. dokuz bin iki yüzleri denedik. Kısa vadede burası önemli bir direnç noktasıydı. Bunu dile getirmiştik zaten. on beş dakikalık ve bir saatlik formasyonlarda da karşımızda duruyordu. Sakinliğimizi koruyacağız dedik ve en önemlisi iki yüz günlük ortalama değer olan hemen o noktayı da bir inceleyelim şöyle. O bölgenin üzerinde bir kalıcılık gördükten sonra kısa vadede yeni borsaya girecek olan, hisse alımına girecek olan arkadaşlar için daha uygun bir bölge demiştik. Şimdi bunları bir değerlendirelim. Bir güncelleyelim şöyle. dokuz bin dört yüz otuz üçler bölgenin henüz üzerinde bir kalıcılık yok. Şimdi bu saatlik bazlara geldiğimizde bugün itibariyle yine baktığımızda şöyle on beş dakikalık grafiklerde de görebilirsiniz. Ee, önemli bir nokta neresiydi? Şu tepeden düşen, yani on binlerden başlayan düşüş hattı bugün itibariyle tam nokta olarak yukarıdan şöyle renklendirelim, belirgin olsun, kalınlaştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşılmadı ve direnç görevini yaptı. Şimdi burada şöyle bir hareket oluşumu takip edebilir miyiz derseniz, yani şurası da bir direnç gibi duruyor. Şunu kaldıralım. Yani temennimiz tabii burada sekiz bin sekiz yüz seksenlerin altına gelmemesi ama bir üst noktada daha şöyle baktığımızda dokuz binlerin üzerinde kaldığı sürece şöyle bir ışık oluşabilir mi acaba? Yani burada bir yükseliş işte dokuz bin dört yüzlere doğru hareket taşır mı? Dün de söylemiştim bunu. Gidişat şu an için böyle takip edilecek. Biraz sakin, aceleci davranmamak gerekiyor. on beş dakikalık grafiklerde de göstergeler bayağı bir dinlendi. Yani beklentimin üzerinde dinlendi. Bunu da belirteyim. Yine burada da artık yani öyle bir noktaya geldik ki on beş dakikalıklarda ışık aramaya başladık. Şu an için böyle bir takip içerisindeyiz. Hareket alanı giderek sıkıştı. Hacimde artık iyice daralma var düşüş yönünde. Bu kısmen iyi bir şey. Çünkü çok yüklü hacimli satışların artık, e, olmaması, e, Borsa İstanbul'un daha fazla aşağı geri çekilebilmesinde önemli rol oynuyor. Ama şuranın tutmuş olması, bakın az önceki incelediğimiz grafikleri günlüğe aldığımızda, e, çok küçük bir nokta olarak kaldı. Bu destek hattımız bizim şu an için çalışıyor gördüğünüz gibi. Bölgenin altına gelir ise kademeli bir şekilde yedi bin dokuz yüz elli, onun da altında yedi bin iki yüz yetmişlere doğru geri çekilebiliriz. Bu da çok büyük bir sarsıcı durumu beraberinde getirir. Yani buralar tabii çok dip seviyeler. Şu an için konuşmak doğru değil ama illaki bölgeyi de işaretleyelim. Burada bir alıcı grubu var gördüğünüz gibi. Ve onun da üzerinde şurada bir alıcı grubu görüyoruz arada. Burası da önemli.
Bu ay biraz daha böyle sert geçecek gibi duruyor. Şimdi tabii göstergeleri incelerken, yardımcı araçları incelerken günlükte de dipte pozitif uyumsuzluk başladı. Bu pozitif uyumsuzluğu incelediğimizde şuradaki dip seviyesi, çizgiyi kalınlaştıralım. Neresi burası? dokuz bin yedi yüzler. R S I yirmi yedi bölgesi. R S yirmi yediye ikinci temas geçtiğimiz Perşembe Cuma itibariyle geldi. Bakın dip seviyeleri düşüyor. Gösterge dip seviyeleri eşitledi. Bu bir pozitif uyumsuzluk. M A C D'de de yukarı dönmeye başladı hafiften. Tabi burada üçüncü bir dibi yapma isteğine girişir mi? Bu bizim için tehlike. İşte burada küçük yatırımcı çok ciddi derecede ezilir. Bunu da buradan dile getirmiş olalım arkadaşlar. Bu mavi hat önemli. En azından alım yapacak arkadaşlar, bunun geçmiş örneklerinde gördük. Şöyle grafik size çok küçük gelebilir ama geçmişte bakın gördüğünüz gibi kırmızıyla işaretleyeyim. Bu tarz önemli düzeltmelerde neyi takip edeceğiz? Tepeden gelen düşenler kırıldıktan sonra pozisyona girmek daha doğru. Yani ben en dibi kestireceğim, işte ben en dipten alacağım mantığını yürütmememiz gerekiyor. Bu çok önemli. Neden? Daha sakin, daha garanti işlemlere girebilmek adına. Çünkü aldığınızda sürekli olarak dip yenilerse hisseniz bu sefer sıkıntıya girersiniz ve psikolojinizi bozarsınız. Burada da şu an kabaca takip ettiğimiz hat burası. Çok dik bir düşüş açısı ve beklenenden fazla bir geri çekilme. Çünkü iki yüz günlük ortalamanın da altına geri çekildik. dokuz bin dört yüzler, e, şu anda, e, dört yüz puan da ihtiyacımız var yukarı yönlü. O yüzden bölge aşıldıktan sonra pozisyon denemeleri olur ise daha iyi, daha sakin bir duruş sergilersiniz. Görüntü bu arkadaşlar. Bugün itibariyle baktığımızda A B D tahvil faizleri yine yukarı yönde. Petrol seksen doları geçti. Petrolde kısa vade yetmiş sekiz seksen aralığını ben işaretlemiştim zaten. İkili dip beklentileriyle birlikte bunun hesabını iyi yapmanız gerekiyor demiştim. Ve yukarı yönlü ateşledi. Şimdi tabii ekonomilerde canlanmaya başladıkça petrole olan talep de artıyor. Jeopolitik gerginlikler petrolü tetikliyor bildiğiniz gibi. Bugün yedi Ekim, e, İsrail-Filistin katliamının yıl dönümü. Acaba burada İran'la tekrardan bir gerginlik olacak mı? Bölge e, çok daha sıkıntılı bir noktaya gelecek mi tartışmalar var. Haber kanalları biraz tabii olayları çok fazla abartıyorlar reyting uğruna. Yani şu anda piyasa ve jeopolitik anlamda da bakıldığında İsrail'in İran'la olan geçmiş ilişkilerine, kavgalarına bakıldığında Böyle bir çatışma, böyle bir kriz zaten görünmüyor. O yüzden buradaki sakinliğimizi de korumak önemli. Kısa vadede petrolde hala bir miktar daha yukarı yönlü alan olduğunu görebiliyoruz. seksen iki dolar seviyesine dikkat edeceğiz. Burası bir direnç arkadaşlar kısa vadede. Orayı da işaretleyelim şöyle. Yine işlem açıp kapatan arkadaşlar varsa bu direnci şöyle burada işaretleyelim. Burada satıcı grupları bizi bekliyor. üç tane parçalı satıcı grubumuz var. Ama burada tabii ben yetmiş doksan dolar aralığında bir petrol bekliyorum demiştim. seksen dolara hızlıca geldik. Yani böyle bir oluşuma gidebilir miyiz burada? Tahmin yürütüyorum, yanlış anlaşılmasın. Yukarısı seksen iki nokta altmış dolar, aşağısı tekrardan yetmiş beş dolar olmak kaydı ile burada böyle bir hareket eğilimi izlenebilir mi? Ve bir çanak boyda tabii yukarı tekrardan bir hareket görebilir miyiz? Bu gidişata göre petrol iyi bir noktaya gitmiyor. doksan altı dolar, yani buradaki bir zirve seviyesine doğru hareket hazırlığına girişiyor gördüğünüz gibi. Yani burası da yine şöyle işaretleyeyim. Çok fazla gaza gelmemekle birlikte mümkün olan bir direnç hattı. Burada ne görüyoruz? Yani burada şunu görüyoruz arkadaşlar maalesef. Bu ülkemiz için tabii iyi bir haber değil. Bölgedeki gerginlik, yani Orta Doğu'daki hareketlilik, bununla birlikte ekonomilerin canlanma isteği de üzerine eklenince büyük bir dev formasyon karşımıza çıkıyor. Bu tabii doksan altı doksan yedi dolar bandında büyük bir çanak tamamlanıyor. Bununla birlikte bakın bu tarih vereyim. iki bin yirmi iki dokuzuncu ay itibariyle oluşmuş, günlük bazda baktığımızda bu şekilde. Bu dev formasyon petrolü iyi bir noktaya doğru götürmüyor. Yani baktığımızda yüz otuz dolarlara doğru, yani tekrardan o tarihi zirvelere doğru bir eğilim içerisine e, giriliyor. Ve şurada tabii önemli bir düşen bir baskılı hat var. Bunu da zaten görmüşsünüzdür. Bunları bence artık anlatmaya bile gerek yok diye düşünüyorum. Yani işler iyiye doğru gitmiyor. Şimdi A B D on yıllık tahvil faizlerine de geldiğimizde burada da tarım dışı istihdam verileriyle birlikte yukarı yönlü bir gerilme gördük. Tekrardan yüz dörtlerin üzerine bir hareket geldi. Çok korkulacak bir durum var mı derseniz şu an için yok. Yani tabii ki veriye bir tepki var. Ee, beklenti çok fazla, e, beklenti üzerinde bir rakam geldiği için piyasalarda bir sarsıntı oldu ve enflasyon üzeri çok ciddi derecede bir getiri var. Para şu anda ana vatanında gayet, e, iyi bir şekilde işliyor ve değerli bir şekilde de yola devam ediyor. Bu durumda yani göstergelerimizde bakalım. R S yetmişe gelmiş, bu bölgeyi geçmemesi gerekiyor ama tepeden gelen düzeltmeyi de bozmuş gibi bir havası da var. Gördüğünüz gibi keza bozmuş zaten.
Bir direnci burada kırmış. Bir ikili dip hareketi gibi yani bir düşünebilirsiniz bunu. Yukarı yönlü bir eğilim var. Kısa vadede dört yirmi yedi dört otuzlara doğru takip yapılması gerekiyor. Biraz daha kısa vadeye geldiğimizde şöyle beş saatliklerde burada da R S I seksen iki bölgesindeyiz zaten. Ee, yukarı yönlü eğilim gördüğünüz gibi dört otuzlara doğru, hatta bunun bir altında dört on beşler var. dört on beş dört otuz aralığı dikkatlice takibe değer. Şöyle genel resme baktığımızda yani sen ne görüyorsun diyenler olacak. Tamam, kur baskılanıyor ama iç piyasada bizim için petrolün yükselmesi enflasyonist baskının artacağı anlamına geliyor. iki bin yirmi beş yılı itibariyle de bu net bir şekilde önümüzde duruyor. Ee, tabii yabancı kurumların iki bin yirmi beş yıl sonu itibariyle faiz beklentisi yüzde otuz arkadaşlar. yirmi puan iki bin yirmi beş yılı boyunca bir indirim. Yani ben iki bin yirmi altı hatta iki bin yirmi altının ikinci yarısı gibi piyasada çok aman aman işte faizlerde aman aman bir rahatlama göreceğimizi söylemiştim. Bu gidişat da zaten bunu destekliyor şu anki gelişmelere göre. Tabii bunlar değişirse, yani jeopolitik riskler azalır ise, enflasyonla olan mücadele kapsamında daha iyi, daha kontrollü bir sürece gidebilir isek eyvallah, o ayrı mesele. Ama şu an için çok hoş olmayan, e, durumlar söz konusu. Dikkatlice takip edeceğiz. Borsa nezdinde detaylıca zaten tüm izahları yaptık. Hisse özel bölümünde de zaten dün iki tane ayrı ayrı video incelemiştik. Bayağı kalabalık. Ee, büyük babaları ve sektör videolarını değerlendirmiştik yüz iki ve yüz üç nolu vi-, videolarda. Arada yukarı gitme eğilimi olanlar var ama halen aşağıda bir miktar daha düzeltme eğilimini taşıyan kağıtları değerlendirmiştik. Bu noktalar bizim için önemli. Bu kağıtları biz daha öncesinden de, yani üç hafta öncesinden, bir ay öncesinden de bu eğilimlerinin olduğunu, e, işte holdingler nezdinde vesaire, bankalar nezdinde dile getirmiştim zaten. Yani bunlar son dakika analizi değil. E, hisse özellerde zaten bu şekilde ilerliyoruz. Tavsiye niteliği olmadan biraz daha sakin olmamız gerekiyor. Olanı biteni izlememiz gerekiyor. Tedbirli duruş tabii ki arkadaşlar çok çok önemli. Kur tarafı için söylenecek bir şey yok. Altında bir miktar geri çekildi bugün. Gram bazında sıfır otuz beş geri çekilme var. Gayet normal çünkü karşısında, e, A B D tahvil faizleri ciddi anlamda yukarı yönlü gerildi. Bence altının duruşu halen gayet iyi bir durumda. Onsa baktığımızda da iki bin altı yüz kırk üç dolar seviyesinde sıfır otuz yedi ekside. Yani gayet iyi bir duruş sergiliyor. Yani güçlü bir duruşu var altının. Yani öyle aman aman bir fırsat da vermiyor. İşin ilginç tarafı da orası. E, güvenli liman olarak halen orası beklemeye değer bir seviyede. yedi Ekim iki bin yirmi dört itibariyle piyasanın kabaca genel görüntüsünü bu şekilde değerlendirdik. Tavsiye niteliği olmadan. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.